Etkinlik altı. Burada bir teori ve teoriye uygun model sunulmuş. Bir bakalım teori ne demek? Teori belirli bir olguyu açıklamak için geliştirilmiş sistematik bir anlayıştır. Genellikle gözlemler, deneyler ve veriler üzerine inşa edilir. Teoriler belirli bir alan içerisindeki genel ilkeleri, yasaları ve ilişkilendirmeleri ortaya koyar. Burada Bohr'a göre bir teori ortaya sunulmuş. Teorinin varsayımlarından biri düşük enerjili bir yörüngede bulunan elektron. Dışarıdan enerji alarak yüksek enerjili bir yörüngeye çıkabilir. Evet, bu geçişler için elektrona verilmesi gereken enerji tam olarak yörüngelerin enerjileri farkı kadar olmalıdır. Şimdi bunu söyleyince daha açıklayıcı olması için buna bir model sunulmuş burada. Model teoriyi temsil eden somut uygulamalardır. Genellikle karmaşık sistemleri veya süreçleri basitleştirmek için kullanılır. Aynı Dalton'un atomu e, bilardo topuna benzetmesi, Thomson'ın üzümlü keke benzetmesi bu şekilde. Modeller teorik kavramları daha anlaşılır hale gelmesine yardımcı olur. Genellikle matematiksel, fiziksel veya grafiksel şekillerde sunulabilir. Burada pencere ve balkon modeli olarak sunulmuş. Top elektronları pencereler yörüngeleri. Burada top elektronları balkonlar yörüngeleri temsil ediyormuş. Bir araştırmacı Bohr atom teorisine uygun olduğunu düşündüğü iki ayrı model öneriyormuş. Bir bakalım, pencere modelinde top H bir, H iki, H üç kadar yukarı fırlatılıyor. Buna göre top hangi durumlarda pencereden içeri girebilir? Bunu yani gözümüzde canlandırdığımızda topu tam pencere seviyesinde atmanız lazım. Yani H bir ya da H üç seviyesinde atarsanız pencereden içeri girmez. O zaman buraya ne diyelim? Top tam pencere seviyesinde fırlatılır. H içeri girmez. Balkon modelinde top H bir, H iki, H üç kadar fırlatılıyor. Buna göre top hangi durumlarda balkonda kalabilir? Aynı topu balkona attığımızı yine canlandıralım. Benim balkona atmam için balkon seviyesinin üzerine çıkıp bu şekilde düşmesi gerekiyor. Çünkü burada balkonun bir engeli var burada. Yani H üç ve H iki seviyesinde olmaz. O zaman ne diyelim? Topun Bu da H bir yüksekliği. Bohr atom teorisi ile ilgili verilen bilgiye göre uygun olan model hangisidir? Gerekçelerinizi açıklayınız. Şimdi dediğimiz gibi burada bu geçişler için elektronlara, elektrona verilmesi gereken enerji tam olarak yörüngelerin enerjileri farkı kadar olmalıdır. Yani pencere modelini burada kullanmam lazım. Çünkü elektronların üst enerji seviyesine çıkmak için tam olarak iki seviyesi, iki enerji seviyesinde, seviyesi arasındaki fark kadar enerji alması lazım. Yani e, bu pencere modelinde eğer daha yüksek ya da daha düşük enerjiyle daha düşük enerji verilirse elektronlar üst enerji seviyesine uyarılamayacak.
O zaman ne diyelim? Pencere modelidir. Teorinin bir model yardımıyla açıklanması ne gibi faydalar sağlar? Burada daha kolay, daha anlaşılır ve daha kolay aktarılabilir olmasına yardımcı olacak. Önerilen bir model teoriyle tam olarak uyumlu mudur? Bu durumun dezavantajları nelerdir? Bu modeller arkadaşlar teoriyi tam olarak açıklayamaz. Bunlar benzetimlerdir. Yani birebir uyumlu değildir. Bazı detaylarda göz ardı edilmiş olabilir. Çünkü daha da basitleştirerek bunu anlatıyoruz çünkü. Modeller mevcut verilere dayanarak ortaya koyulur. Ama bazı durumlarda eksik kalabilir, yanıltıcı olabilir. Yani buradaki modeli düşündüğümüzde de bir atom, bir bina boyutunda değil sonuçta. O yüzden bu dediklerimizi bir yazalım. Alabilir.